Selamünaleyküm. Herkese merhabalar. Bu haftaki videomuzda da 10. sınıfların yazılıya hazırlık bölümüne başlıyoruz. Arkadaşlar, hocam bana ne sorar bölümünde bakalım 10. sınıflarda neler yakalayacağız. Evet. Öncelikle konularımıza bakıyoruz. Neler görmüşüz? Dünyanın yapısı ve oluşum süreci başlı başına burada soru tipi arkadaşlarım. Soru tipimiz doğru yanlıştan. Dünyanın yapısı ve oluşum süreci kazanımımız. Aşağıdaki olguları doğru yanlış şeklinde değerlendiriniz. Yer kabuğu levhalardan oluşmaktadır. Arkadaşlar doğru. Hatırlarsanız levha tektoniği olarak adlandırıyorduk. Alfred Wegener isimli Alman bilim insanının ortaya koyduğu bir teoriydi. 1800'lerde ortaya koydu. 1900'lerde kabul gördü arkadaşlar. Orojenez kıta oluşumu demek midir? Arkadaşlarım değil. Oro kelimesi dağ oluşumu demektir. Bu sebeple burada epirojenez deseydi o zaman kıta oluşumu olurdu. Bu yüzden yanlış yapılmış. Kıtalar günümüzde de kaymaya devam etmektedir ifadesi doğru mu? Tabii ki doğru arkadaşlar. Kıtalar günümüzde de kaymaya devam etmektedir. Şili deprem riski bakımından tehlikeli bölgededir cümlesi de tabii ki doğru cümlelerden birisi. Şili'nin de içinde bulunduğu bölgeye Pasifik Ateş Çemberi ismini veriyoruz. Aktif yanardağlar var. Hatta dünyada olduğu varsayılan 13 süper volkanın 8 tanesi bu bölgede yer alıyor. Şili'ye de 3-4 tane düşer galiba. Sil yerin içindeki dikey damarlardır. Arkadaşlar sil dediği burada volkanizmayla oluşmuş, özellikle de yerin içerisinde meydana gelen damarlardır. O yüzden ifademiz doğru gidiyor ama orada dikey mi yatay mı burası karışmış. Sil yatay damarlardır arkadaşlar. Dikey olan damarlara dike ismini ne yapıyoruz? Veriyoruz. İkinci soru tipimiz kısa cevaplı soru tipimiz. Dünyanın yapısı ve oluşum sürecinden devam ediyoruz. Yerin iç yapısı hakkındaki bilgilerimiz neden sınırlıdır? Arkadaşlar gerçekten kısa ve net bir cevabı var. Yerin içine inemiyoruz. Çünkü yerin içine doğru indiğinizde hem sıcaklık hem basınç hem de yoğunluk artmaktadır. Ne bizim teknolojimiz buna izin veriyor ne de böyle bir şey yapamıyoruz. Japonlar bakalım Mariana Çukuru'ndan 30 santimlik bir çaplan inmeye çalışıyorlar. Bir sonuç alamadılar hala.
Yerin içine doğru sıcaklık, basınç ve yoğunluk arttığı için bilgilerimiz sınırlıdır. Bir diğer soru tipimiz eşleştirme. Konumuz jeolojik devirler. Haydi bakalım. Verilen olayı hangi jeolojik devirde oluştuğunu eşleştiriniz. Göl ve deniz tabanlarında tortulanma oluşması. Arkadaşlar tortulanma kelimesi anahtar bir kelime. Birikme anlamı taşıyor. Birikme dönemi Mezozoik'te olmuştu. Göl ve deniz tabanlarında etraftaki alüvyonlar, malzemeler taşınarak biriktirilmişti. Bir sonraki devirdeki efendime söyleyeyim dağ oluşumuna hazırlık aşamasıydı tortulanma. Bu yüzden Mezozoik. Hersiniyen ve Kaledoniyen kıvrımlarının oluşması. Arkadaşlar kıvrım dağları 4 aşamada oluşmuştur. Yani Huron kıvrımları derse Prekambriyen hatırlanacak. Hersiniyen ve Kaledoniyen kıvrımları denirse sorumuzun cevabı olan Paleozoik hatırlanacak. Evet. Alp Himalaya derse Senozoik devri hatırlanacak. Bakteri ve alglerin oluşması. Arkadaşlar ilk canlıların oluşması tabii ki en eski devre ne yapalım? Verelim gitsin. Prekambriyen devrine ne yapalım? Verelim arkadaşlar. Egeid karasının çökmesi ve Anadolu'nun toptan yükselmesi son devirde meydana geldiği için buna da ne demeliyiz? Senozoik demeliyiz. Karadeniz'in deniz özelliği kazanması ve boğazların oluşması. Arkadaşlar bunlar artık makyaj dönemi, son devre verelim gitsin, yani Senozoik diyelim. Bir diğer soru tipimiz de kısa cevaplı. İç kuvvetlerden gelmiş. Bakalım. Aşağıda verilen olayları hangi iç kuvvet yapar? Karşısına yazınız. Evet. Öncelikle iç kuvvetleri hatırlayalım arkadaşlar. Orojenez var, epirojenez var, depremler var ve volkanizma var. Bunları buraya yazacağız. Alp Himalaya dağlarının oluşması. Dağ oluşumu orojenez. Transgresyon olayının görülmesi. Arkadaşlar deniz ilerlemesi anlamı taşıyor. Deniz gerilemesine de regresyon denir. Bu tip kavramlar epirojenezde geçtiği için cevabımız epirojenez. Krater, kaldera ve maar. Arkadaşlar krater volkan ağzına denir. Kaldera bunun genişlemiş haline denir. Maar ise gaz patlamasıyla havaya uçan çukurluklardır. Haliyle üçünde de magma çalışmış, biz buna volkanizma diyelim. Yer sarsıntılarıdır. Tabii ki depremin tarifi oluyor. Magmanın yeryüzüne lavlar çıkarmasını sağlayana volkanizma ismini veriyoruz. Arkadaşlar kısa cevaplı bir soru tipiyle daha karşıdayız. Aşağıdaki epirojenezle ilgili olguları uygun ifadelerle doldurunuz demiş. Bakalım.
Japonya'da yanardağlar lav çıkartıyorsa regresyon mu olur, transgresyon mu? Regresyon deniz gerilemesi. Denizin gerilemesi için karanın yükselmesi lazım. Bu önemli bir anahtar cümle. Transgresyon ise denizin ilerlemesi. Deniz ilerleyecekse karanın çökmesi lazım. Birinci cümlede çökme var. Nereden anladık? Yanardağlar Japonya'da lav çıkartıyorsa ağırlık yapıyor, Japonya çöküyor. Deniz tabanına daha çok dalıyor. Haliyle deniz bu bölgelere ilerler. Transgresyon. İskandinavya'da buzullar eriyor. Oo, buzullar eriyor arkadaşlar. Eridikçe de karamız hafifliyor. Hafifleyen kara yükseliyor. İskandinavya yılda 5 santim yükseliyor. Kara yükselirse deniz geriler. Regresyon. Toros dağları aşındırılıyor. Gene bir hafifleme var. Aşındırılması malzemenin azalması anlamı taşıyor. Dolayısıyla aşındırılan dağlar hafifler. Hafifledikçe yükselir. Yükseldikçe deniz geriye gider. Regresyon. Çukurova'da kıyılarda alüvyon birikiyor. O zaman kıyılar çöküyor demektir. Çöken yerlere deniz ilerleyecektir. Transgresyon. Grönland ve Antarktika'da kalın buzul tabakalarının birikmesi tabii ki kutupları ağırlaştıracaktır. Ağırlaşan yerler gene çökecektir. Çöken yere sular ilerleyecektir. Transgresyon. Evet, doğru yanlış. Sınavların vazgeçilmez efendim nedir? Soru şablonudur. Haydi bakalım doğru yanlışları yapalım. Yerin iç yapısında magma mantoda yer alır. Doğru mu? Doğru. Arkadaşlarım magmanın ma'sı, mantonun ma'sı zaten birleşirse magma oluşuyor. Yer kabuğu siyal ve sima olmak üzere iki kısımdan oluşmuştur. Doğru mu? Tabii ki doğru. Siyal, karasal kabuk, sima, denizel kabuk demekti. Bu ikisi de yer kabuğunu oluşturan iki parçaydı. En soğuk ve kalın olan çekirdek katmanıdır. Arkadaşlar çekirdek yerin en içindeki yerdir. Yerin içine doğru sıcaklık artmaktadır. Soğukluk değil. Yanlış olmuş. Yerin içine doğru sıcaklık, basınç ve yoğunluk artar demeliydi. Ne yapmış? Azalır diyerek yanlış yapmış arkadaşlar. Mantonun üst kısmına astenosfer adı verilir. Astenosfer ateş küresi demekti ve magmanın akışkan kısmını temsil ediyordu. Mantonun üst kısmı mı acaba? Tabii ki. Yani yer kabuğunun hemen altı. Evet, geldik çoktan seçmeli soru örneğimize. Onu da kayaçlardan alalım dedik. Bakalım neyi sormuş.
Aşağıdakilerden hangisi mağmatik kayaçlardan değildir? Öncelikle kayaçlar arkadaşlar 3 gruba ayrılıyor. Birinci grubumuz mağmatik kayaçlar, ikinci grubumuz tortul kayaçlar, üçüncü grubumuz başkalaşım yani metamorfik kayaçlar. Şimdi burada mağmatiklerden değildir. Granit iç püskürük mağmatik, andezit dış püskürük mağmatik, obsidyen volkan camı demek dış püskürük mağmatik, siyenit iç püskürük mağmatik ama kalker kesinlikle tortul kayaçtır. Hem de kimyasal tortul kayaçtır. En çok Akdeniz'de Toros Dağları'nda görülmektedir. Arkadaşlar kısa cevaplı kayaç sorusuna da bakalım buyurun. Tabloda yer alan kayaçların hangi kayaç grubunda yer aldığını uygun yerlere yazınız demiş. Buyurun. Kum taşı fiziksel tortul kayaç demektir. Granit ise iç püskürük kayaç demektir. Elmas kömürün başkalaşmış halidir. Kömür ise içerisinde canlı kalıntısı olan organik tortul kayaçtır. Jips kalkerin kardeşidir, yani kimyasal tortul kayaçtır. Bu soruyla beraber 10. sınıfta çıkabilecek muhtemel sorulara sizlerle bir bakış yaptık. Yeni videomuzda buluşmak üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Başarılar.